Nesine TV'den herkese merhabalar. Çarşamba akşamı Euro Cup maçları var. Sizlere 4 tane güvendiğim Euro Cup mücadelesi tercihlerimi aktaracağım. İlk maçımız saat 19'da 711 koduyla Rytas Turov'u ağırlayacak. Litvanya ekibi Polonya ekibini ağırlayacak. Turov'u hepimiz Euroleague'den tanıyoruz. Polonya Basketbol Ligi'ndeki yüksek skorlu maçlara imza atmasından tanıyoruz. Rytas da biliyorsunuz Banvit'in grubundaydı önceki turda. Gerçekten iyi bir takım. Evinde çok efektif oynayan bir takım. Skorer bir takım. Aslında iki takım da çok skorer takımlar. Güzel tempolu bir oyun izleyeceğimizi düşünüyorum. Burada ilk yarı 5.5, maç sonu 10.5 sayı handikaplar. Konuk takım Turov'da. Bu tip skor gücü yüksek olan takımlar her zaman handikapta kalmaya adaylardır. Bulacağı 2-3'lük bir fast break'le bir anda handikapın içine girebilirler eğer farklı yenik durumdalarsa. O yüzden ben burada Turov maç sonu 2 tercihinin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Rytas çok net favori. Maçı kazanacağından şüphem yok ama 10.5 sayı Turov gibi bir takım için, ki Polonya Basketbol Ligi'nin en iyi takımlarından bir tanesi, belki de en iyi takımı da diyebiliriz. O yüzden bence 10.5 sayı bana biraz fazla geldi. Maç sonu 2 tercihim olacak. 712 koduyla yine saat 19'da Neptunas Paris Levallois'ı ağırlayacak. Yine bir Litvanya takımı Fransız ekibini ağırlayacak. İlk yarı 3.5, maç sonu 6.5 sayı handikaplar konuk takımda. Neptunas'ı hepimiz Galatasaray Liv Hospital'la Euroleague'de aynı gruptaydı ve hatırlarsanız Litvanya'daki mücadelede Galatasaray Liv Hospital'ı çok rahat yenmişlerdi. Özellikle son çeyrekteki güzel oyunlarıyla ve taraftar da çok etkili. İyi bir taraftarı var Neptunas'ın, basketbolu bilen, salonu dolduran ve oyunun sürekli içinde olan bir taraftara sahip. Salon avantajını da kullanacaktır mutlaka Neptunas. 6.5 sayılık handikap bana biraz düşük geldi. Ben normal şartlarda Neptunas'tan çok net farklı bir galibiyet bekliyorum. 712 Neptunas Paris Levallois maçı için maç sonu bir tercihim var. Üçüncü karşılaşmamız iki Türk temsilcisi Euro Cup'ta karşı karşıya gelecekler. Beşiktaş Integral Forex Pınar Karşıyaka'yı ağırlayacak. Handikapsız oynama seçeneğimiz var. 1.40 Beşiktaş Integral Forex galibiyeti. 2.45'te Pınar Karşıyaka galibiyeti. Burada handikaplı oyun seçeneğinde de ilk yarı 2.5, maç sonu 4.5 sayı handikaplar. Konuk takım Pınar Karşıyaka'da ve 153.5 sayılık toplam sayı limiti görüyoruz. Ben burada Beşiktaş Integral Forex'in Maçı kazanmasını bekliyorum. Maç İzmir'de oynansaydı, Pınar Karşıyaka'nın salonunda oynansaydı o zaman da Pınar Karşıyaka kazanır derdim. İki takım da kendi salonlarında taraftar desteklerini çok güçlü bir şekilde hissediyorlar ve iyi oynuyorlar. Tabii Beşiktaş Integral Forex'te Kerem Tunçeri'nin sakatlığı mutlaka etkileyecektir. Pazartesi akşamı oynanan karşılaşmada kendi salonunda Anadolu Efes'e kaybetmişti Beşiktaş Integral Forex ki kazanacağı maçı bana göre Johnson'ın yaptığı çok kritik bir hata sonucunda kaybetmişti Beşiktaş Integral Forex. Ben burada ev sahibi takımın maçı kazanması bekliyorum. 1.40'lık oranla handikapsız Beşiktaş galibiyeti kuponumdaki yerini alacak. Ve son karşılaşmamda sizlere aktaracağım. 21.15'te başlayacak 722 koduyla Bayern Münih Dijon mücadelesi. Alman takımı Fransız takımını ağırlayacak. İlk yarı 5.5, maç sonu 9.5 sayı handikaplar. Konuk takım Dijon'da. Bayern Münih hafta sonu Bamberg deplasmanından çok farklı bir yenilgiyle ayrıldı. Ama yine Almanya'nın bana göre en iyi 3 takımından bir tanesi Bayern Münih. Alba Berlin, Bayern Münih ve Bamberg bana göre Almanya'nın en iyi 3 takımı konumunda. Dijon Fransız ekibi savunmasıyla dikkat çeken, maçları genelde alt biten, düşük skorlarda biten bir takım. Ben burada Bayern Münih'ten yine net bir galibiyet bekliyorum. Ben Dijon'un Bayern Münih'e rakip olmasını, zorlamasını beklemiyorum açıkçası. Bayern Münih eğer ki konsantrasyonunu üst seviyede tutarsa, motivasyonunu gerçekten düşürmezse çok net çift taneli farklarla maçı kazanacaktır. 722 Bayern Münih Dijon maçı için <clears throat> özür dilerim, maç sonu bir tercihim var. Herkese oynadığı kuponlarda bol şans diliyorum. Hoşçakalın.